Merhaba, ben Özgecan. Size yaşadığım korkunç olayı anlatmak istiyorum. Bu anlatımda bir genç kızın nasıl bir kabusa dönüşebileceğini ve kadınlara yönelik şiddetin ne denli acımasız bir gerçek olduğunu göreceksiniz. 11 Şubat 2015'te, Mersin'de bulunan üniversite şehrimde, hayatımın en karanlık anlarından birini yaşadım. Minibüse bindiğimde, bir an için normal bir yolculuk yapacağımı düşündüm. Ancak, o minibüsteki şoför benim hayatımı sonsuza kadar değiştirecek bir canavardı. Şoför, beni hiçbir uyarı olmaksızın farklı bir yöne sürmeye başladı. Korku ve endişe içindeydim. O an, içgüdülerim beni uyarıyordu. Sonra geldi, cinsel taciz. Ona direnmeye çalıştım, kendimi korumak için her şeyi yaptım. Ama ne yazık ki, saldırganlıkta sınır tanımayan bu adam beni bıçakladı. Acı dolu bir çığlıkla hayatım sona erdi. Daha sonra cesedim ormanlık bir alana yakılarak atıldı, ruhum ise kayboldu. Saldırgan, bu vahşi cinayetten sonra kaçmaya çalıştı fakat kısa sürede yakalanıp hapise atıldı ve orada başka bir mahkum tarafından silahla vurularak öldürüldü. Ama ben Özgecan buradayım, sesimi duyurmak, adaleti sağlamak ve başka kadınların benim gibi bir kabus yaşamasını engellemek için. Hayatımın böyle bir trajediyle son bulmasına rağmen, umut ediyorum ki bu anlatım, toplumda bir değişim yaratır. Kadınların güvende olduğu, şiddetin olmadığı bir dünya için savaşmaya devam edelim. Sesimizi duyun, bizlere değer verin ve bizi koruyun. Artık yeter, bu şiddetin son bulmasını istiyoruz.